Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şam tatlısı yapacağım. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir tatlı olacak. Hemen başlıyorum. Öncelikle tatlının şerbetiyle başlıyoruz. Tencereye üç su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve yarım limonu biraz sıkıp suyun içine bırakıyorum. Bu şekilde biraz karıştırıp ocağa alacağım. Ocakta kaynamaya başladığı andan itibaren yirmi dakika kaynamaya devam edecek. yirmi dakika sonra altını kapatacağım. Şimdi kabıma beş yüz gram irmiğimi alıyorum ve üzerine bir çay kaşığı tepeleme karbonat ekleyip güzelce bu ikisini harmanlıyorum. Karbonatın tamamen irmiğe karışması için biraz harmanlamamız gerek. Ve üzerine bir su bardağı toz şekeri de ekleyip yine harmanlayıp karıştırıyorum. Bir su bardağı suya birkaç damla limonu ekledikten sonra suyu da irmiğin üzerine ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum.
Tatlımızın harcı tamamen yoğrulup birbirini tutmaya başladığı zaman olmuş demektir. Bakın şimdi elimle bastırdıkça sıkılaşacak ve elime yapışmayacak artık. Bu hamurumuzun kıvamına geldiğini anlamamız için yeterli. Şimdi ben bu tepside pişireceğim tatlımızı. Bir yemek kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı su ilave edip pekmezi incelttim, açtım. Tepsimin içine bir miktar pekmezimden süreceğim. Tepsinin ölçüsü yirmi beşe on yedi hanımlar. Yarım kilo irmik için yapılacak tatlıya ideal bir ölçü. Pekmezi tamamen sürdükten sonra tatlının harcını tepsinin içine iyice düzleştirerek yerleştiriyoruz. Ve elimizle bu şekilde bastırarak tamamen sıkılaştırıp düzleştiriyoruz. Hepsinin aynı oranda yüksekliği olmalı. Şimdi bir spatula yardımıyla özellikle de kenarlarını toparlıyorum, düzeltiyorum ki piştikten sonra, şerbetini verdikten sonra çok güzel bir şekilde muntazam çıksın ve servisimizde hoş gözüksün istiyorum. Evet, tamamen düzleştirdik, gördüğünüz gibi pürüzsüz oldu hemen hemen. Yine pekmez ve su karışımından elimizle tatlımızın üzerine ince bir tabaka şeklinde sürüp yediriyoruz.
Bıçak yardımıyla tatlıyı şeritler halinde dilimleyeceğiz. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. En kolay haliyle size göstermek istiyorum. Şam tatlısını dilimledikten sonra fıstıklarıyla süslüyorum. En az iki saat bu harcı tatlıyı dinlendirmemiz gerek. iki saat sonra yüz seksen derecelik fırını açıyoruz. Önceden ısıtıyoruz alt üst ayarda. Tam otuz beş dakika fırında pişecek tatlı. Evet, iki saat geçti ve fırına veriyorum. otuz beş dakika sonra tatlıyı fırından çıkardım. Tepsimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak, unutmayalım. İnce ince şerbetimi ilave ediyorum tatlıya. Kesinlikle yoğun olmayan, kesinlikle sizi baymayan bir tatlı olacak. Şekeri çok oldu diye sakın düşünmeyin. İnanın tadı o kadar kıvamında oluyor ki yemeye doyamayacaksınız. O kadarını söyleyebilirim. Çok beğeneceğiniz, malzemesi çok az ve çok keyifle yiyip misafirlerinize ikram edebileceğiniz çok basit ama çok zengin görünen bir tatlı yaptık. Ve tatlının şerbeti daha çabuk çekebilmesi için dilimlediğimiz yerlerden bıçakla tekrar geçelim ki şerbetini daha çabuk emebilsin diye. Ve ertesi günü ben tatlıyı servis yapacağım. Kesinlikle dolaba da koymadım, dışarıda dinlendirdim. Şerbetini tamamen çekti. Kaç gün isterseniz bekletebileceğiniz, kesinlikle bozulmayan bir tatlı oldu. Sevdiklerinizle ağzınız tatlansın diyorum. Muhakkak denemelisiniz. Şimdi servis tabağıma alacağım ve yakından size göstereceğim. Harika bir tatlı oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Güzel yorumlarınız benim için çok kıymetli. Şöyle bir yakından görün istiyorum. Rengi, kıvamı ve tadı harika oldu. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.